Arkadaşlar, bugün biz markete gidiyoruz. Hadi gelin.
Hilal bekle.
Hı?
Bekle geliyorum.
Markete gitmeden gidiyoruz markete.
Nereye gidiyoruz Hilal?
Markete.
Markette ne yapacağız?
Abucu da alacağız bunu.
Abur cubur mu alacaksın?
Hı. Hepsini.
Tamam.
Hepsini.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi yürü. Dondurma da alacağım.
Bu soğukta dondurma yenmez ki ama.
Hasta olacak mı?
Hı?
Hani Permiş hasta olacak. Dondurma, Permiş dondurma çok yiyor değil mi?
Evet.
Ben diyemiyorum. Ben
Soğukta dondurma yenmez, tamam mı?
tamam.
Hadi gidelim o zaman. Aşağı in, aşağıdan yürü.
Tamam, ben zaten yiyeceğim. Bundan alacağım. Bundan alacağım. Bir tane bundan alacağım.
Al. Hayır hayır, onu alma, onu yemiyorsun.
Hay Allah'ım.
Bu tuzlu, bunu yemiyorsun.
Çocuklar ne anlar?
Hı.
Bir tane bundan.
Al o zaman onu da.
Bundan alacağım. Bir tane bundan alacağım. Bunu da alacağım. Tamam, alacağım.
Milyon milyon.
Bundan alacağım. Hı.
Tamam. Aldın mı?
Hı. Hı. Tane. Anne. Anne.
Ne oldu anneciğim?
Ben de bundan alacağım.
O ne?
O çay kremi ben ondan içeceğim.
Hayır hayır, ona yemiyorsun, hayır. Yemeyeceğin şeyleri alma anneciğim.
Bir tane bundan alacağım. Bir tane bundan alayım. Baba. Anne bir tane bundan alayım. He? Olur mu? Ondan da.
Bak bir tane bundan aldım sana.
Bir tane bundan al.
Hayır.
He.
Hadi yürü anneciğim.
Ben sileceğim.
Aa, emzek gelmiştir, bakalım bir Adem'e. Alalım. Alayım mı?
Bana da. Bana da. Ben de. Gel adını alalım. Gel.
Gel gidelim şuradan alalım, gel.
Bak şurada toka da varmış.
Yok yani. Bundan ona güzel.
Dur bakıyorum.
Ha, bundan ama. Bas. Ay size
Acılıyı yemezsin anneciğim.
Ben ondan seviyorum. Al.
Bunlar mı seviyorsun? Tamam al.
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 Benim için oldu. Hı.
Ne istiyorsun Hilal?
Bundan bundan.
Al o zaman.
Tamam. Öyle. Bir tane
Hepsini Adem'in üstüne atıyorsun ama baksana Adem kalkamıyor.
bundan al. Sen bundan alayım.
Tamam. Tamam.
Evet. Bir tane bundan
Hilal bitti mi?
Hı.
Hilal.
Ne?
Gidelim mi eve?
Bay bay.